Yüksek enflasyon ortamında gidecek yer bulamayan tasarruflar, ilk çeyrekte borsaya yönelince hisseler hareketlendi. Yatırımcı enflasyonla başa baş getiri elde etti. Rusya-Ukrayna işgalinin başlamasından sonra artan yabancı satışına karşın borsada yerlinin gücü endeksi yukarıda tutmaya yetti. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi Mart ayında yüzde on dört nokta yetmiş beş yükselerek sene başından bu yana yükselişini yüzde yirmi nokta yirmi ikiye taşıdı. Hisse senetlerinin yıllık getirisi ise yüzde altmış nokta doksan bir'i buldu. Yıla bin sekiz yüz altmış yedi puandan başlayan endeks ilk çeyreği iki bin iki yüz otuz puandan tamamladı. Yüksek negatif reel faiz, yerli yatırımcı için Borsa İstanbul'u getiri arayışında ön plana çıkarırken, gelecek hafta açıklanacak Mart ayı enflasyonu beklentilere paralel gelmesi durumunda tüfe ilk üç ayda yüzde yirmi üç artmış olacak. Yıllık tüfenin ise yüzde altmış nokta dört seviyesine ulaşması bekleniyor. Enflasyon oranına bakıldığında getiri başa baş görünüyor, yurtdışı riskler, emtia fiyatlarındaki rekorlar ve yurtiçi enflasyonist gelişmeler yabancı yatırımcıyı kaçırdı ama yerli yatırımcının borsaya ilgisini etkilemedi. Çünkü yüksek enflasyon düşük faiz ortamında faiz getirisinin negatif olması sebebiyle bireyler cebindeki birikimin erimemesi için çaba gösteriyor. Dolayısıyla yerli tasarruf sahiplerinin taze para girişi borsada yabancı satışlarını dengeliyor. Diğer yandan yirmi dört Şubat'ta uygulanmaya başlanan açığa satış işlemlerinde yukarı adım kuralı da Borsa İstanbul'un pozitif ayrışmasında etkili oldu. Son bir aydır endekste yabancı payı bankacılık hisseleri öncülüğünde azalmaya devam ediyor. Bu dönemde endeksin yabancı payı üç puan azalarak yüzde otuz yedi olurken, yabancıların elinde bulundurduğu hisse senedi stoku on yedi nokta yedi milyar dolara geriledi. Hisse senetlerinden sene başından bu yana toplam bir nokta üç milyar dolar yabancı çıkışı oldu.